Sonra yoruluyoruz kendimizden, sana sakat kalıyor tüm düşünceler. Kurşun yemişiz gibi dizimizden, gecelere katlanıyoruz. Çünkü düşünce dizlerimiz kanamıyor artık. Anamızın üflemesi kesmiyor acılarımızı. En eskilerde ne kalmışsa sadece onları hatırlıyoruz. Bilemedik değerini sevgilerin, bilemedi hayvan yanlarımız, şimdi anırıyoruz. Kısacası kabataslak yaşıyoruz. Geceleri ölüyor sevenler, tehlikeli şiirler okuyoruz. İkinci el tuvalet kağıdı gibi orta bir hayat sürüyor cümlelerim. Ben yok oldum gecelerde, dolanış her gün adına ve kendi adıma. Küfrettiğim tüm ikindilerden özür diliyorum. Ayakta kalmak zorundasın, yıkılacak yerin yoksa. Mezarlıkta yaşar çocukları siyahın. Öğrendim, biliyorum, biliyorum.